Gel dedim sana buraya. Gel, seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Birazdan Primes kanalında.
Kardeşim ringe sen çık da ne demek? Bu ne demek oluyor? Evet kardeşim, ringe lütfen senin çıkman lazım. Oğlum zombi beni çiğ çiğ yer.
Evet kardeşim, Ferit eti çiğ çiğ yer. Bence ringe sen çıkmalısın.
Oğlum ya şaka yapıyorsunuz değil mi? Oğlum saçmalamayı bırakın lan, şaka yapıyorsunuz. Lütfen şaka yapıyorum deyin bana.
Hayır kardeşim, ne şakası ya, ringe senin çıkman lazım.
Oğlum iyi hoş da ben niye çıkıyorum ya? Ferit girmiş kavgaya, Ferit çıksın.
Kardeşim korkuyor, anlamıyor musun? Korkak o. <laughs>
Hayır oğlum ya, korkmuyorum ya ama işlerim var, o gün ringe çıkamam. Kardeşim ne ringi, siz neden bahsediyorsunuz ya? Hemen anlatsanıza bana.
Kardeşim Ferit bir boks maçına çıkacakmış. Rakibi de kimmiş biliyor musun?
Kimmiş oğlum, kimmiş, hadi lan meraktan çatlayacağım şimdi.
Kardeşim onun rakibi kimmiş biliyor musun? Zombi kralmış. Zombi kralla dövüşecek. Şimdi de dövüşten kaçmak istiyor. O yüzden seni savaşa almak istiyor.
Ne? Oğlum ben çıkmam lan savaşa. Onu aklından çıkar kardeşim, ben çıkmam, ben çıkmam. Kardeşim ne olur çık ya. Oğlum bak sana bir sürü para veririm, elmas veririm. Lütfen benim yerime ringe çık. Ne? Para mı? Elmas mı? Arkadaşlar şu anda gerçekten çok fazla paraya ihtiyacım var. Çünkü borcum var bir sürü zengine. Arkadaşlar ne yapsam ya? Çıksam mı? Ferhat sen ne diyorsun kardeşim? Sence çıkayım mı ringe?
Kardeşim bence çık yani. Bu para kaçmaz diyorum ben. Başka da bir şey demiyorum.
Oğlum ya oğlum. Arkadaşlar şu anda ringe çıkarsam, zombi kralla karşılaşırsam bayağı bir elmas kazanacağım. Ferit ne kadar kazanacağım kardeşim?
Kardeşim senin kazanacağın elmas miktarı tam olarak 50 elmas. Eğer ringe çıkar ve kazanırsan sana 50 elmas veririm.
Ne? 50 elmas mı? Arkadaşlar aslında teklif gerçekten çok iyi. 50 elmas için sizce zombi kralın karşısına çıkmalı mıyım yoksa çıkmamalı mıyım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kardeşim şimdi ne yapıyoruz Ferhat? Çıkayım mı sence? Sana soruyorum kardeşim.
Kardeşim ben tekrardan söylüyorum, bence çıkmalısın yani. 50 elmas için değer ama onu yenmen gerekiyor.
Evet arkadaşlar ringe çıkacağım. Onu yeneceğim Ferit. Ama şöyle bir sorunumuz var. Zombi kral senin olmadığını benim olmadığımı anlayacak yani. Karşısında beni görünce Ferit eti istiyorum derse ne yapacağım?
Kardeşim orası kolay ya, ne yapacaksın biliyor musun? Benim kıyafetlerimi giyeceksin.
Sonra da çıkacaksın ringe kardeşim. Evet arkadaşlar ben ne yapacağımı buldum. Ferit'in kıyafetlerini giyeceğim. Ondan sonra zombi kralın karşısına çıkacağım ringe. Ama önce güçlenmem lazım. Kardeşim yoksa kaybederim.
Evet kardeşim, önce güçlenmen lazım yoksa zombi kral seni çiğ çiğ yer. <laughs>
Evet kardeşim ya. <laughs> Önce şimdi benim giysilerimi giyiyorsun. Ondan sonra ringe gidiyorsun, tamam mı? Tamam kardeşim ya, anladım. Arkadaşlar şimdi ringe çıkacağım. Önce Ferit'in kıyafetlerini giyeceğim. Sonra da zombi kralla karşılaşacağım. Umarım kazanırım arkadaşlar. Bana şans dileyin.
<laughs> Kardeşim tıpkı benim gibi oldun ya. Arkadaşlar şu anda Ferit'in kıyafetlerini giydim. Aynı Ferited gibi oldum arkadaşlar. Ringe çıkacağım birazdan. Umarım benim olduğumu fark etmez. Kardeşim umarım zombi kral benim olduğumu fark etmez. Yoksa ikimizi birden öldürür ha. <laughs> Kardeşim merak etme ya, fark etmez. O hiçbir şeyden fark etmez. Onun gözü dönmüş zaten. Seni çiğ çiğ yiyecek. Ya kardeşim niye böyle diyorsun oğlum ya? Çiğ çiğ yememi mi istiyorsun yoksa? Hayır kardeşim ya. <laughs> Kardeşim öyle bir şey ister miyim ya? Öyle bir şey istemiyorum tabii ki. Senin yanındayım kardeşim. Umarım zombi kralı yenersin ve 50 elmasını kazanırsın. Evet arkadaşlar ya, ben de bunu çok istiyorum. Umarım yenerim ve 50 elması alırım arkadaşlar. Şimdi ben ringe gidiyorum kardeşim. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Biraz güçlenmem lazım. Önce güzel bir antrenman yapayım. Ondan sonra ringe gideceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size çok özel bir soru soracağım. Bu resimdekiler kimdir arkadaşlar? Bu ikisini bilirseniz arkadaşlar, kim olduğunu bilirseniz kanalımız, evimiz patlamaktan kurtulacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yerde TNT'ler var. Bu ikisinin kim olduğunu bilemezseniz evim patlayacak arkadaşlar. Lütfen bana yardımcı olun. Bu kim? Ve bu kim arkadaşlar? Çok basit bir soru. Yorumlara yazın. Yazamazsınız evim patlayacak. TNT'lere bakın arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar günün şans ikisini okuyorum. Dostlarım bugün günün şans ikisi Ahmet Yiğit Arda olmuş. Abi seni çok seviyorum demiş. Ve günün şans ikisi olmaya hak kazanmış arkadaşlar. Siz de kanal bildirimleri açarsanız, kanal bildirimleri açıp ondan sonra da yorum yazarsanız arkadaşlar böyle günün şans ikisi olabilirsiniz. Ya arkadaşlar gördünüz mü? Ferited gibiyim şu an. Ringe çıkacağım. Zombi kralla karşılaşacağım. Umarım kazanırım. Hadi gidelim arkadaşlar. Kardeşim ringe geldik. Ringde zombi kral var. Görmüyor musun kardeşim ya? Çok korktum ben. Geri mi dönsek?
Kardeşim bu saatten sonra geri dönmek olur mu ya? Geleceksin ringe, babalar gibi dövüşeceksin paşa paşa.
Ya kardeşim ya çok korkuyorum ya. Lütfen bana biraz moral ver oğlum. Böyle olmaz bak, ne yapacağız?
Kardeşim gireceksin ve dövüşeceksin, bu kadar basit. Zombi kral seni yiyecek. Ha ha ha.
Oğlum ya bari sen yardımcı ol ya. Oğlum bu kadar kötü olmayın lan.
Ha.
Kardeşim tabii ki şaka yaptım ya. Zombi kralın önüne seni atar mıyız hiç? Kardeşim şimdi ben bir büyücüye gittim. Güzel bir güç iksiri aldım. Bunu içiyorsun kardeşim, tamam mı? Ondan sonra zombi kralı ringe gömüyorsun kardeşim. Ne? Gerçekten mi lan? Oğlum iksir mi aldın lan? Oğlum adamsın lan. Adamsın Ferhat kardeşim. Yoksa zombi kral beni çiğ çiğ yiyecekti.
Evet kardeşim, sana bir iksir hazırladım. 10 numara 5 yıldız valla. Onu döveceksin, ringe gömeceksin. Şimdi al şu iksiri iç,
Ondan sonra zombi kralı ringe göm kardeşim. Kardeşim seni çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar bu kuvvet iksirini içeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir kuvvet iksiri var elimde arkadaşlar. Bunu içeceğim ve zombi kralla dövüşeceğim. Zombi kral bana oradan bakıyor arkadaşlar. Çok ters bakıyor. Gel buraya.
Seni çiğ çiğ yiyeceğim. Seni gidi fakir. Gel bakalım ringe. Bekle lan bekle. Arkadaşlar şu anda iksiri içtim. Tabii ki zombi kral bunu bilmiyor. Beni çiğ çiğ yemeyi düşünüyor. Şimdi onu gideceğim ve ringe gömeceğim arkadaşlar. Umarım bunu yapabilirim. Gelsene buraya lan fakir. Şimdi seni bitireceğim. Bekle lan sen bekle. Oğlum senin hiçbir şeyden haberin yok. Allah arkadaşlar bu arada ringin kenarları lazerli. Yani lazere onu sıkıştırırsam da zombi kralı alt edebilirim arkadaşlar. Şimdi ringe atlayacağım. Gel dedim sana buraya. Gel seni çiğ çiğ yiyeceğim. Arkadaşlar ringe çıktım. Şu anda karşımda zombi kral var. Zombi kral seni çiğ çiğ yiyeceğim kardeşim. Sen hiç merak etme, seni ringe gömeceğim lan. Göreceksin lan. <laughs> Sen mi beni ringe gömeceksin? Ulan güleyim de boşa gitmesin bari. Şu cılız tipine bari bak. Ben zombi kralım. En güçlü zombi benim. Şimdi seni ringe gömeceğim. Maçın başlamasını bekliyorum. Ulan maç başlasın sana göstereceğim ben. Kardeşim fakir Ferhat oğlum bak bu iksir işe yarıyor değil mi?
Kardeşim hiç merak etme, bu iksir çok iyi işe yarıyor. Şimdi onu ringe gömeceksin. Sakın iksirden falan bahsetme yoksa seni diskalifiye ederler.
Tamam kardeşim. Şimdi ringdeyim. Zombi kral göreceksin lan gününü. Göreceksin lan gününü. Gel bakalım. Şimdi dövüş başlıyor. Gel lan buraya zombi kral. Seni öldüreceğim lan. Arkadaşlar. Ah ah. Şöyle vuruyor bana. Oğlum oğlum yavaş vur. Oley. Arkadaşlar gördünüz mü? Zombi kralı yendim. Aa! Zombi kralı yendim arkadaşlar. Şu anda ringdeyim ve bu kuvvet iksiri gerçekten işe yarıyor. Ferhat, Ferhat kardeşim kazandım.
Kardeşim
Kardeşim seni tebrik ediyorum kardeşim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zombi kralı yendim. Şimdi Ferit'e gideceğim. 50 elmasımı alacağım. Ferited kılığına girdiğimi bu arada kimse bilmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani ferited kılığında olduğum şu an herkes beni ferited sanıyor. Ben şu anda zombi kralı yendim arkadaşlar. Aslında ferited değilim. Fakirim. Onun kostümlerini giymiştim. Şimdi gideceğim. Ferited'den bana vermiş olacağı 50 elması alacağım arkadaşlar. Hadi gidelim.
Kardeşim nasıl kazandın ya? Oğlum vallahi gözlerime inanamadım lan.
Tabii ki kardeşim. Ben zaten güçlü biriyim yani. Kazanacağımı söylemiştim.
Hadi lan oradan. Sana verdiğim iksir olmasa var ya, ringe gömecekti seni zombi kral. Ama iki yumrukta iyi aldın, helal.
<laughs> Evet arkadaşlar şaka bir yana ya, iksir olmasaydı kardeşim, sen olmasaydın, o iksiri bana vermeseydin şu anda belki de ölmüştüm. Çok iyisin kardeşim ya Ferhat, teşekkür ediyorum.
Önemli değil kardeşim ya. Primes ailesi için her şey. Takipçilerin başıboş mu kalsın istersin? O yüzden verdim sana iksiri.
Çok sağ ol kardeşim. Şimdi hadi eve gidelim. Ondan sonra Ferit'ten biraz 50 elmasımı alayım kardeşim. Zaten onun kıyafetlerini giydim, kimse anlamasın. Hadi gidelim.
Evet kardeşim hadi gidelim.
Kardeşim ne yaptınız lan? Kazandınız mı oğlum? Burada olduğuna göre kazanmışsın. Doğru mu kardeşim? Tabii oğlum, sen bizi ne sandın? Zombi kralı ringe gömdüm. İnanmıyorsan fakire sor, Ferhat'a sor.
Evet kardeşim ya, ringe gömdü vallahi zombi kralı. Ben bile inanamadım, gözlerime inanamadım yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum adamsın lan. Ben çıksaydım ringe var ya beni çiğ çiğ yerdi zombi kral. Nasıl yendin oğlum onu? Oğlum böyle bir şey yok. Elmaslarını vereceğim ama kardeşim. Bunları hak ettin.
Kardeşim ne oldu biliyor musun? Sorma ya. Gittim. Ferhat bana bir iksir ayarladı. İki vuruşta öldürdüm valla. Ama elmaslarımı isterim kardeşim. 50 elmasını alırım. Anlaştığımız gibi.
Tamamdır kardeşim ya. Elmaslarını vereceğim. Alacaksın tabii ki elmaslarını. Beni büyük büyükten kurtardın oğlum. Vallahi çok korkuyordum ya. Bir daha böyle boks işlerine girmeyeceğim ya.
<laughs> Aynen Ferit, böyle işlere girme oğlum bir daha bak. Bir daha arkanı kimse koplamaz ona göre bizim gibi dostlar bulamazsın. Şimdi elmasları ver. O iksiri de ayarlamasaydım bu arada hepiniz ölecektiniz oğlum ya.
Evet arkadaşlar, iksir sayesinde kazandık ama kardeşim sonuçta kazandık yani. İksir miksir ben anlamam, ben elmasımı alırım. Anlaştığımız gibi Ferit, bak ona göre.
Tamam kardeşim ya.
Elmaslarını vereceğim oğlum ya. <laughs> Tamam şimdi gidip sandığımdan alıyorum, tamam mı?
Yalnız fakir kardeşim, o iksirin de bir bedeli vardı yani. Bana da oradan bir 10 elmas atarsın değil mi kardeşim?
Tabii kardeşim ya, ne demek, sen beni ölümden kurtardın resmen. O elmas için, o iksir için sana 10 elmas değil 15 elmas bile veririm kardeşim.
Al kardeşim, tam olarak 50 elmas yerde, hak ettim bunları.
Allah arkadaşlar, 50 elmasım yerde, şöyle hemen alayım. 50 elmas aldım kardeşim Ferhat.
Kardeşim benim payımı unutma bak, iksir parası kardeşim, 10 doları ver bakalım, 10 elması ver çabuk.
Tamam kardeşim ya, niye heyecan yapıyorsun, vereceğiz tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elmas. Al bakalım, iksirin karşılığı olarak sana 10 elmas veriyorum.
Tamam kardeşim sağ ol ya. İksirden bir daha istersen yine veririm sana 10 doları, tamam mı?
Tamam kardeşim, lazım olursa elbette veririm. Ferited, sana da söylüyorum kardeşim bak, bu saatten sonra bir daha bizden gizli boks maçına girersen bir daha çıkmam kardeşim ringe, anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık kardeşim ya. Zaten böyle şeylere girmem bir daha oğlum. Ben başımın çaresine bakarım artık. Ben dersimi aldım kardeşim. <laughs>
Aynen, umarım almışsındır, yoksa bir daha beşini kurtarmayacağız. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza bildirimi açmayı unutmayın ve videoyu beğenin. Güzel yorumlarınızı da yazarsanız arkadaşlar günün şanslısı olursunuz.